Tabi ziyaretçiler geliyor. Bu plaklara bakıyor. Kim çalıyoruz. Adamların hoşuna gidiyor. Ve çok isteyen oldu. Ben bunları satmıyorum yani. Çocuğum gibi kolluyorum. Plak işim benim bir sevdamdır. Bu plakları biz o zaman plakçılık yapıyorduk. Ankara'dan getiriyorduk. Ankara'da toptancılar vardı. Onlardan getiriyorduk. Burada satıyorduk. Kasetlere kayıt yapıp öyle satıyorduk. Sonra bu plakları kaset tamamen ortaya çıkınca kasetler plakları öldürdü. Şimdi bu kasetler biraz bunlardan sattık. Kasetleri CD öldürdü. CD'yi flash bellek öldürdü. Flash belleği de internet öldürdü. Şimdiki buradaki çalan adamlar kendi gücüyle, kendi müziğini yaparak, canlı müzik yaparak. Şimdi adam internetine müzik yapıyorlar. Ama plakları tutmuyor. Şimdi benim burada 5000'den fazla, 5600, 5000'den fazla 45'lik plaklarım var. Eski, bunların kemikleri kalmadı bu sanatçıların. 500-600 tane büyük LP plaklarım var. 6-7 bin tane kasetlerimiz var. Bunlara kendim o sandım, bu sanatçılığı da bıraktığım için kendim oturduğum yerde hangi sanatçı hoşuma gidiyor, ondan biraz çalar, kendimi teselli ediyorum yani. Tüm gençlere tavsiyem şudur: müziğe gönül versinler. Müzik güzel bir olaydır. Müzik camiyenin içinde güldür yani, güldür. Kamuran Akkor. Allah rahmet etsin. Çok güzel sanatçılarımız var. Plak, hepsi plak bunların. Hep plak. Burada görmüş olduğu her şey plak. Bir senede bitiremem yani bunların isimlerini saymaya. Bunlar gittiğimiz yerde vermiş oldukları plaketlerimiz. Ayrı bir adamlardı. Allah mekanları cennet olsun. Ölenlerin, kalanlara Allah uzun ömür versin.